Selamlar arkadaşlar. Bugün alt koridorda Vayne oynuyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu hesap yeni.
Bunu alıyorum.
Sezon sıfırlandıktan sonra bu girdim bu hesaba ve şu an bronz üç arkadaşlar. Ben de dedim bronzdan ustalığa nasıl çıkarız ya da elmasa ustalığa çıkabilir miyiz bilmiyorum. Ama elmasa çıkacağımız kesin. Ben de bu uzun serüveni böyle aralıklı videolarla oynadığımız liglerde videolar alarak Silver'da, gümüş, demir, işte gold, platin hepsini çekeceğim.
Masumların feryadı kulağımda.
Bronz elo arkadaşlar gerçekten çok sıkıntı.
Hepsinin kökünü kazı.
Çünkü iki tane e, jungle oluyor, iki tane mid oluyor. Tek başına kalıyorsun, dört tane support'un oluyor yani. Oyunda her şeyi bekleyebilirsin.
Her köşede pusuya yatmış.
Bu konuda şüpheniz olmasın. Çok güzel kasarsın, yirmiye sıfır oynarsın, yine de taşıyamazsın bazı maçları.
Hüküm uyguluyorum.
Çünkü çok zor gerçekten bronz elo. Yani çıkması en zor olan liglerden bir tanesidir.
Karanlık benden korksun.
Bizde şu an A D C boşta kaldı. A D C oynuyoruz. Bakalım bu maç nasıl olacak derken Blitz çok güzel çekti.
Hepsini arındıracağım.
Uzaktan dövelim. Üçüncü vuruş yaptım, çık.
Masumların feryadı kulağımda.
Minyonlar vuruyor çünkü. Minyonlar olmasa devam edeceğim. Minyonlar şu an daha çok vuruyor rakipten. Vayne oyun taşıma kapasitesi olan en yüksek olan A D C'lerden bir tanesi.
Hüküm uyguluyorum.
Çünkü geç oyunda harika hasar çıkarıyor derken Blitz yine çekti. Vur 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 vur. Kestik onu. Kesemedik. <laughs> Orada bir tane vuruşu şeye attım. Jinx'e attım. Ee, Nami. Sıçra attık da atınca benim üçüncü vuruşum bozdu. Alandan çıktı ve ben o ara Jinx'e vurdum.
Karanlık benden.
O yüzden kesemedim. Çok kötü oynadım. Ama telafisi olacak. <laughs> Kes onu, çok güzel be. Kurtuldu.
Hepsini arındıracağım.
Abi çekiyor, çekiyor adam. Çalma. Çok güzel. İlk W fullüyorum. Çünkü düz vura vura aşırı hasar çıkarıyoruz. Saldırı hızımız artıyor.
Gecenin kanatlarında. Onları acılarından kurtarıyorum.
Blitz çekiyor ya. Vayne'in oynanması da bu ara çok zor. Çünkü tamamen mekanik A D C.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Kaçıyorsun ya duvara yapıştırıyorsun. Kayıtlaman lazım.
Hepsinin kökünü kazı.
Görünmezi, görünmezi çok iyi kullanman lazım ultini. Şu an bakalım kesebilir mi bizi?
Masumların feryadı kulağımda.
Şu an oyun ortada bot lane.
Hepsini arındıracağım.
Çekemedi. Şöyle duvara yapıştıracağım. Vur vur kafasına. Yapıştır. Çok güzel. Eni'nin harika gel harika geldi Eni ya gerçekten.
Kan gümüşle temizlenir.
Eni benim main'im. Bu çok fazlalar.
Masumların feryadı kulağımda.
Çık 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 çık. Tamam, buradan kurtulduk. Adamlar çok sağlam geldi. Sen gelirsin de Shyvana çık kardeşim, çık çık çık. Girme. Girme, hiçbir şey yapamam. Girme, kurban oldum, girme. En azından on aldı.
Her köşede pusuya yatmış.
Ama dört kişiye asist verdi, altın verdi. Evet, topta mal şey Miss Fortune var. Geliyorum, keseriz.
Hepsini arındıracağım.
A D C'de adamlara kilitlenmek çok zor. Doğru kişiye vurmak çok zor. Adam senin mesafenden çıktığı zaman kitle, kilitlenme gidiyor. Bak gitti şu an. O arada sadece Nami'yi bulmaya çalışıyor. Değişik bir sistem.
Karanlık benden korksun.
Yapıştırabilir miyim? Yapıştıramadım. Çekti. Duvara yapıştır. Yapışmadı.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Shyvana ejder alalım diyor. Gidelim. Fizz de yokken. Onların da canı az botun.
Kan gümüşle temizlenir.
Bot lane'de oynuyorsanız arkadaşlar mutlaka ejderi takip edin yani. Ejderi adamlara vermeyin. Ona göre pozisyon alın.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Dönüp item alsak iyi olur ölmeden.
Hesaplaşma zamanı.
Hadi be. Abi ne var ne yok attılar ya. Bundan sonra hata yok.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Yapıştır duvara. Tamam, bunu da al.
Güzel hasar çıkardık. Ultim olsa onunla kesmiştik.
Kan gümüşle temizlenir.
Yapıştırdı. Ya onu değil bak, Mion'a vurdu, görüyor musun? Savaşa odaklandığımdan Fizz'in kaybolduğunu göremedim.
Masumların feryadı kulağımda.
Eni de ses atmadı. Çıkın çıkın diye. Bak Blitzcrank de yazdı aynı S S diye.
Saf gümüş. Hepsinin kökünü kazı.
Ne oluyor orada? Bu oyun zor geçecek. Ama taşıyacağız.
Karanlık benden korksun.
Sadece biraz kasmamız lazım.
Kan gümüşle temizlenir.
Shyvana gelirse keseriz burayı. Koridoru itmeyeceğim. İtme lan. Vurma vurma. Ya Shyvana öyle bir geliş yok. Öyle bir geliş yok kardeşim ya.
Kötülük her köşede pusuya yatmış. Hükmü uyguluyorum.
Neyse. Çek şimdi, Blitzcrank çeker. Duvara yapıştırırım direkt.
Masumların feryadı kulağımda.
Baitliyorum gelirse diye, gelmiyor.
Hepsinin kökünü kazı. Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Çek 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 çek. Yapıştır duvara. Ya çalma. Keserim ben bunu.
Hepsini arındıracağım.
Tamam. Güzel.
Karanlık benden korksun.
Hayalet de bitti. M F salak mısın demiş. Kardeşim salak olmasa zaten o adam gidip solaya M F almaz. İlk kuleyi aldık en azından.
Masumların feryadı kulağımda.
Ejder'e dört saniye var. Ejder'i alalım. <laughs> Sence demiş. Gel Ejder'i al. <laughs> Gerçi M F aldığına göre <laughs> salak zaten. Tercüman oldu bana.
Karanlık benden korksun. Hepsinin kökünü kazı.
Dağ ejderi bize kalkan veriyor arkadaşlar, önemli. Bundan sonrası sende Shyvana.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Benim manam, ultim. Şunu alırsam tamam.
Ne var? Sıkıntı var mı? Şu an yok.
Masumların feryadı kulağımda.
Ölen de yok. Jinx'in B atarken gördüm.
Hükmü uyguluyorum.
Ben de burayı itip item alacağım.
Karan kötülük her köşede pusuya yatmış.
Ne oluyor orada? Ya bir durun, bir mevzu yaratmayın arkadaş ya.
Ka- Onları acılarından kurtarıyorum.
Tamam çıktık, güzel.
Hükmü uyguluyorum.
Çekme be, çekme, çekme, çekme. Ulti yemeyelim kafamıza ya.
Gecenin kanatlarında
Şöyle duralım da.
olduğu gibi görünür.
İtemleri aldık. Ultim olsa rahat bir şekilde girer keserdim.
Saf gümüş.
Ultim yok.
Kan gümüşle temizlenir.
Fizz ortada şu an. Diğerleri gözükmüyor.
Karanlık benden korksun. Hükmü uyguluyorum.
Blitz'ten beklenmeyen hareketler. Ultim on saniye.
Masumların feryadı kulağımda.
Çekti. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Kan gümüşle
Yine yine yine. Fizz geldi. Seni de keseceğim.
saf gümüş.
Çok güzel. beş asistim var. Güzel. Blitz güzel alıyor <laughs> benden killleri, son vuruşu.
Hepsini arındıracağım.
Garen iyi gitmiş ya. Garen'i ben çok rahat eriteceğim. İkinci skillim sayesinde gerçek hasar vuruyoruz.
Hükmü uyguluyorum.
Çıkalım abi, hiç ölmeye gerek yok.
Gecenin kanatlarında.
Hata yok. Onu ben alayım da. Tamam.
Saf gümüş.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kesersin zaten.
Hadi be, bizim adamı kurtaramadık. Ya çıksaydın işte, adam Zhonya basmış, daha niye zorluyorsun? Çekme, çekme Blitz, çekme, geri çık.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Çekme, çekme, çekme. Ya çekme, çekme diyoruz abicim ya. Ya çeksen nasıl keseceğiz abi? Adamlar dört üç dört kişi ya. Yani kusura bakmasın, satacağım orada.
Karanlık benden korksun.
Statik al alabilirim. Ama bombardıman değil.
Hepsini öldüreceğim.
Ah ah, şöyle gereksiz ölmeyin arkadaşlar. Gereksiz ölümlere yer yok. Benim gibi üç tane ölmeyin. Olabildiğince sakin oynayın. Zaten yeri geldiğinde onlar hata yapıyor. O hataları değerlendirin yeter.
Hepsinin kökünü kazı. Karanlık benden korksun.
Buna gelebilirler. Wow, fena geliyor. Vallahi seke seke geliyordu Fizz. Fizz ulti atsın. Attı.
Ok yaydan. Kan gümüşle temizlenir.
Garen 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 garen.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Vur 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 vur. Master gel. Hadi be, kaçtı.
Saf gümüş.
Kule minyon nerede minyon? Hey Allah'ım ya. Bizim kırmızı varsa bizim kırmızıyı alayım arkadaşlar.
Gecenin kanatlarında.
Ejder de almışız, güzel.
Hükmü uyguluyorum.
Blitz'ten haklı bir isyan.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Yatmış. İtem alalım, item. Geri çıkın arkadaşlar. Geri çekil, geri. Ya ölme işte, kurban olayım. Ölme gidip ya. Statik almayacağım. Koruyucu melek alacağım.
Masumların feryadı kulağımda. Onları acılarından kurtarıyorum.
Adamlar kasmadan, bana yetişmeden hemen onları toplamak lazım. Ben güzel kastım.
Saf gümüş.
Ortada birilerini gördüm. Master tut abi tut. Master önemli bizim için. Aşağıda Jinx var. Ben Jinx'e gideyim. Tamam, Master orada ölür. Tamam. Yani ölmeseydin M F daha güzel olacaktı. Bana geliyorlar. Şuradan gelebilirler.
Saf gümüş.
Geliyorum, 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 geliyorum. Hatta benim için böylesi daha iyi. Tüm skill'lerini boşaltırlar.
Kanı bozuk ahmaklar.
Oyun gitti, oyun gitti. Yapma, oyun gitti. Oyun gitti. Kaydın donmasıyla oyunu yani kaybetmiş olabiliriz.
Gecenin kanatlarında. Hepsini arındıracağım.
Orada bir kayıt donmasıyla. Ya vur şuna vur. Ölümünü al koruyucu meleğini. Gireceğim şimdi ben.
Hesaplaşma zamanı. Hükmü uyguluyorum.
Yapıştır onu duvara. Sen de öl. Baron al, baron al, baron, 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 baron.
Hepsinin kökünü kazı.
Abi niye barona gelmiyorsunuz abi? Bu kadar da yapmayın abi. Tamam bronzlusunuz da yani. Niye barona gelmiyorsunuz oradan? Oradan da gidin bak, kadim alın.
Hepsini arındıracağım.
Alev kadimi de.
Karanlık benden korksun.
Shyvana ya kardeşim sen çarp atıp onu alman lazım.
Hükmü uyguluyorum.
Adam baronu bıraktı, çarp atmadan gitti ya. Tamam bitirmeye gel şimdi. Gel bitir gel.
Karanlık benden korksun. O ki karanlık benden.
Vur vur vur. İki de iki mi almış ya? Penta mı almış ya? Bitir abi ya, sinir oldum. Orada tam T F'nin ortasında oyun dondu. Yani kayıt dondu.
Hepsinin kökünü kazı.
Neyse bu maçı aldık.
Masumların feryadı kulağımda.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmadan abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Şuradan tabloyu da göstereyim, öyle görüşelim diyeyim. Evet, bronz üçten bronz ikiye çıktık. Böyle böyle elmasa kadar, ustalığa kadar çıkacağız. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.